Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün freeline skate ile arabayı karşılaştıracağız. beş tane konu belirledim bunları karşılaştırmak için. üç olan kazanacak. Jürimizde Doğan. Şimdi ee, konularımız şunlar. Üstündeyken basket atma, yatarak sürme, ayakta sürme, oturarak sürme ve taşınabilirlik. Bu beş konuyu da şimdi gidip deneyelim. Ee, freeline skate ve araba deneyelim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk konu basket atmaktı. Şimdi arabanın içinden basket atalım. Evet arkadaşlar, şimdi konumuz yatarak gitme. Bakalım yatarak arabada gidilebiliyor mu? Şimdi koltuğu yatırıyorum. Gösterebilir misin? Yatıralım şeyi. Yatırdım arkadaşlar. Şimdi bakalım yatarak gidilebiliyor mu? Yatarak e, kollarım biraz zor uzanıyor. Bir de boyum bir seksen üç, yani oldukça uzunum yine. Ama yine de kollarım yatarken uzanmıyor. Şimdiki konumuz yatarak gitme. Bakalım bunun üstünde yatarak gidebilecek mi? Gidilmiyor. Oturarak gitmek gerçekten, zaten arabada da oturarak gidiliyor ve gerçekten çok kolay. Freeline skate'de zor. Şimdiki konumuz da oturarak gitme.
iPhone mu?
Bakalım oturarak gidebilecek miyiz?
Onu ne yapacağım o zaman?
Gidebiliyorum.
Ayakta gitmek arabada gerçekten çok zor. Ee, ayakta sürmeyin. Lütfen arabayı ayakta sürmeyin. Direksiyona ulaşın. Şimdiki sıra ayakta gitmek. Zaten ayakta gidiyor. Sonuçta puanı jüri veriyor. Evet arkadaşlar, şimdi Freeline Skate'in taşınabilirlik özelliğine bakalım. Ee, şöyle küçük bir çanta ve şu an içine koyuyorum. Öbürünü de koyuyorum. Ve kapıyorum. Rahatça sığdı. Şimdi arabanın taşınırlığına geçelim. Getir. Evet arkadaşlar, tüm hepsi bitti. Şimdi sıra jürinin oylarında. Evet Doğan, videoları çektik ve arabayla Freeline'ı karşılaştırdık. Şimdi söz sende. İlk konumuz basket atmak.
Ee, aynen basket atmak. Basket atmak da araba da attı.
Freeline de attı ama hangisini daha böyle etkileyici buluyorsun?
Aynen. Yani tabii ıı, <laughs>
Hangisini daha etkileyici buluyorsun?
araba daha etkileyiciydi <laughs> bence bence.
Tamam.
O yüzden bir sıfır oluyor şimdilik. Araba bir sıfır önde. bir sıfır.
İkinci konumuz yatarak sürme.
Yatarak sürmek de e, şey, ikisinde de yapamadın. Yani gördüm ben.
Evet. Hangisinde daha etkilenmiyor, etkilenmiyor?
Ee, yani tabii arabada birazcık daha tehlikeli olduğu için ben bunda freeline diyorum. Ee, ve bir bir şu anda aynen.
Oluyor. Evet, üçüncü konumuz oturarak sürmek. Dünününün.
Aa, oturarak sürmek de tabii ki de bence araba.
Şampiyon ve iki bir.
Tamam. Dördüncü konumuz ayakta sürmek.
Ayakta e, freeline ve iki iki oluyor.
Tamam. Şimdi son konumuz kazananı belirleyecek sorumuz. Taşınabilirlik.
Eee
Arabayı da sırtıma takabildim. Freeline'ı da sırtıma takabildim.
Evet ama arabanın sadece e, sol aynasını, yani şoför aynasını sırtına takabildiğin için, Freeline'ın iki ayağını da sırtına takabildiğin için ben freeline diyorum.
Evet. Peki freeline ile arabanın başka avantajları neler?
E, arabada daha çok e, hız yapabiliyorsun fakat e, freeline en azından e, böyle insanlara çarpma olasılığının daha az olduğu bir şey, ulaşım aracı.
Evet. Evet. Başka?
Başka Evet, e, benzin masrafı yok en azından ve fiyat masrafı da olduğu, olması gerekenden daha fazla.
Fiyat, benzin.
Ve rampalarda falan da kullanabilirsin freeline'ı, arabayı da kullanamazsın.
Evet. Ve kaldırımda yürümenize gerek kalmıyor bu sırada.
Aynen.
Başka bir görüşüm var mı?
E, Freeline'ı kullanmak için bir belgeye gerek yok ama e, arabada e, ehliyet almamız gerekiyor.
Peki yaş sınırı?
on sekiz. Freeline'da yok.
Yok. Evet. O zaman bugün videomuzun da sonuna gelelim.
E, gelelim.
Ne yapsın arkadaşlar? Bunu izleyin.
E, freeline alabilirler böyle heveslilerse.
Evet.
Arabayı da çok istiyorlarsa alsınlar.
Peki videoyu beğensinler mi?
Beğensinler, abone olsunlar kanala.
Tamam. O zaman beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Aşağıdan abone olabilirsiniz abone olmadıysanız. Görüşmek üzere.
Bay bay.